Merhaba arkadaşlar, bugün tekrar iyi pizza güzel pizza oynayacağız. Geldi gene bu. Peynirli pizzalar iyi güzel arkadaşlar. Arkadaşlar bu boş olduğu için ben ona boş ekmek vereceğim. Çünkü boş boş her şeyi beğenmiyor bu düşmanımız olduğu için. O yüzden boş ekmek verelim. Benim paramdan gidiyor boş boşuna. Ne yapsam beğenmeyecek. Boş ekmek yesin. Boş yapıyor ya. Evet, yeni geldi. Tamam. Sucuklu pizza istedi. Peynir koyalım. Bol sucuklu. Bazıları fazla pişmiş istiyor ama şimdiden istemiyorlar. Gitsene ya. Buyur abla. Tamam. Peynirli istedi, sos olmasın dedi. Sossuz pizza mı olur ya? Kenarlarını iyice istedi. Sucuk da istemedi. Sıradaki. Tamam, yaparız. E biliyorum tabii ki, söyle. Tamam. Klasik.
Deminki amca çok değişik istedi. Sucu işte pizzanın böyle olması lazım da. Deminki abla mıydı, amca mıydı artık. Sucuksuz, şeysiz, sossuz istedi. Hadi sucuksuz anlarım da sossuz nasıl yenir ki? Ben pizza sevmem. Ama çok kişi sever.